Hangisi? Tamam, gel bakalım kucağıma. Hoppacık hoppacık babasının bir tanesi.
Ay nerede? Ala.
Hala evde.
Ay büyük büyük. Büyük.
Ben kendi kartlarımı satacağım.
Ay.
<laughs>
Ay gel. Gel. Sana.
Oy. Oy. Ay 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 ay.
Ay büyük büyük. Hadi büyük.
Tamam. Tamam.
Hayır. Hayır.
Tamam mı?
Hayır.
E tamam, daha başka olmaz. Bu kadar. Bu kadar yapıyorum, bu kadar. Başka olmuyor.
Kuru.
Daha büyük yok, bu kadar en fazla. Tamam mı?
Hayır.
Bak bak bayağı bayağı bak göklere çıkıyorsun bak. Huu, kuşlar gibi uçuyor kızım. Kuşlar gibi uçuyor benim bir tane. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Güzel. Güzel.
Ay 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 ay. Ay. <laughs>
Kış. Kış.
Bitti. Şimdi sıra geldi kaykaya. Kayak tamam ama ama bu dursun, ondan sonra dursun, bekle.
Kay kay.
Bek kaldırma, kaldırma. Bekle. Bak şimdi bekliyorsun. Hep bunu alış, tamam mı? Hiç kaldırma, bekle. Tut hatta. Tut, tut. Tut. Aferin. Bekle. Yavaşça duracak. Yavaşça duracak. Bak duruyor. Duruyor. Evet, yavaş. Duruyor. Yavaş. Duruyor. Bak yavaş. Durdu. Bak şimdi gidebiliriz. Tamam mısın?